Evet. E, sadece Divle Obruk peyniri özelinde değil ama genel olarak geleneksel peynirlerin e, birçoğu çiğ sütten üretilmekte. Dolayısıyla çiğ sütten gelen pek çok mikroorganizma, kompleks karışık mikroorganizmalar peynire geçmekte. Bu mikroorganizmaların aslında durumuna göre bir e, değerlendirme yapmak doğru olur. Eğer mikroorganizma faydalı bir mikroorganizmaysa, faydalı metabolitler üretiyorsa ürün faydalı kategorisine giriyor. Mikroorganizma zararlı metabolitler üretiyorsa ürün insan sağlığına zararlı noktaya gelebiliyor. Dolayısıyla e, mikroorganizmanın, bütün fermente ürünlerde aslında bu aynı şey geçerli. Mikroorganizmanın e, karakteristiğinin çıkarılması çok önemli. Divre Obruk peyniri gibi özellikle hem maya hem küf hem de bakteri popülasyon bakımından oldukça zengin olan bir üründe e, bütün bu kategorilerin hepsini değerlendirmesi gerekiyor. Örneğin küfler. Küfler e, mikotoksin diye bilinen sekonder metabolitleri salgılamakta. E, ve bu sekonder metabolitler de e, insan sağlığı üzerine, özellikle karaciğer ve böbrek üzerine e, kanserojenik etki göstermekte. Ama her küf e, mikotoksijenik anlamında da değildir. O küfün mikotoksin üretip üretmediğinin tespit edilmesi gerekmektedir. Bu endüstriyel üretimlerde kullanılan kültürlerde e, tamamen mikotoksin üretmeyen suşlar, mesela Fransa'da Roquefort peynirinde mikotoksin üretmeyen suşlar e, kullanılmakta veya e, o e, toksini üretse bile genetik olarak e, hangi gen o toksini üretmeden sorumluysa o genle ilgili bir oynama yapılabilmekte. E, bütün bu karakterizasyon çıkarılması gerekiyor. Benzer şekilde mesela çiğ sütte çok yaygın olarak bulunan Enterococcus dediğimiz bir bakteri türü var. Enterococcus faecalis ve Enterococcus faecium denilen iki alt suç var. Çiğ sütte çok yaygın olarak bulunuyor. Bu, bu mikroorganizmalar da geleneksel peynirlerde oldukça yaygın karşımıza çıkıyor. Çünkü e, özellikle e, süt kökenli ve bu e, mikroorganizmalar açıkçası patojenik etki gösterebiliyor insan sağlığı üzerine. Patojenik e, demek hastalık etmeni mikroorganizma olması demek. Patojenik etki gösterebiliyor. Dolayısıyla ama her Enterococcus suşunda patojen olduğunu söylemek yanlış olur. İşte bu suşları alıp karakteristiğini çıkarak patojenitesi var mı, toksitesi var mı, antibiyotik dirençliliği var mı diye tespit etmek gerekir. Ee, özetle yapmamız gereken şey, e, geleneksel ürünler evet çok güzel tatları var. Ben kendi doktora tezimde de Divle Obruk peyniri e, çalıştım. İnanılmaz güzel bir duyusal var. O e, mikroorganizmaların salgıladığı enzimler çok güzel bir protein E, yağ parçalanması meydana getiriyor. Çok güzel bir olgunlaşma geçiriyor bu peynirler ve e, teknolojik olarak çok e, albenisi yüksek. Ancak e, insan sağlığı bakımından düşündüğümüzde e, endüstriyele aktarmak çok önemli. E, endüstriyele aktarabilmek için de mutlaka kültür olarak bu suşları tanımlamak, e, izole etmek öncelikle tanımlamak, tanımladıktan sonra da e, güvenlik kriterleri bakımından e, değerlendirmek gerekiyor. E, bunları yapabildiğimiz zaman endüstriyel kültür olarak kullanıp bunu e, peyniri endüstriye aktarmak en mantıklısı. Bu türlü hem e, geleneksel ürünlerimizde yok olmadan gelecek nesillere aktarabilecek, oradaki coğrafyamızdaki e, bilgi birikimi e, korunabilecek, e, kişilere bağlı olmadan bunun sürdürülebilirliği sağlanacak. Bu anlamda yapılması gereken husus bu. Yani tam olarak sağlıklıdır, yararlıdır şeklinde söylemek zor ama içerisindeki mikroorganizma popülasyonunun e, biyogüvenlik kriterlerinin değerlendirilmesi suretiyle e, böyle bir sonuca varılabilir.